Cezaevlerindeki açlık grevlerine karşı yapılan hayata dönüş operasyonunda kolu kopan Veli Saçılık'ın çilesi bitmiyor. Olayda Saçılık'ın kusurlu olduğuna karar veren Danıştay, kendisine ödenen 150 bin liralık tazminatı faiziyle geri istedi. Yaklaşık 700 bin liralık tazminatı ödeyecek gücü olmayan Saçılık, sesini duyurmak için meclisteydi.
Adalet beklemiyorum ama bana kolumu verin. Yani paranızı alın, kolumu verin, diğer kolumun peşini bırakın.
13 yıl önce Burdur cezaevine yönelik operasyonda duvarı delmeye çalışan iş makinesi kolunu kopardı. Kolunu kaybetmesi yetmedi, yargıdan da darbe üzerine darbe yedi.
Koğuşa dozerle daldılar ve benim kolumu koparttılar. Ardından kolum bir köpek, sokak köpeğinin ağzında bulundu. Sonrasında bana iki tane dava açtılar. Birincisi isyan ettiğim söyleniyor. İkincisi ise kamu malına zarar verdiğim söyleniyor.
Devletten tazminat almayı beklerken borçlu çıkarıldı. Olayda Veli Saçılık'ı kusurlu bulan Danıştay, verilen 150 bin liralık tazminatı faiziyle birlikte ödemesini istedi.
Danıştay diyor ki bana, sen kepçeye taş atmışsın, tuğla atmışsın, bundan dolayı kendi kusurundur ve dolayısıyla senin kolunun koparılması haktır diyor. Ethem Sarısülük gibi taş atarsan ya da polise direnirsen ölümü hak edersin demeye getiriyor. Ben böyle bir adaleti kabul etmiyorum.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kendisini haklı bulduğunu hatırlatan Saçılık, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na başvurmaya hazırlanıyor.
Astronomik miktarda faiziyle birlikte alınacak parayı ödeyecek durumda değilim. Yani şunu söylüyorum, benim bir kolumu aldınız, öbür kolumun peşini bırakın.